Üniversitede üç farklı kadın vardır. Birincisi sabah 5'te kalkıp sporunu yapan, daha sonra sıcacık duşunu alıp bütün bakımlarını yapan, saçını makyajını asla aceleye getirmeyen, kombini bütün aksesuarlarına kadar önceki geceden hazırlayan, çantası full bir şekilde hazır olan, sağlıklı beslenmeyle kafayı bozmuş, hayatın her alanında düzen olan kadınlar. İkincisi otobüse 5 dakika kala uyanan, yatağıyla resmen bir olan, saç, makyaj, kombin hiçbir şekilde önemsemeyen, otobüste yanına aldığı 3 parça malzemeyle makyaj yapan, kablolu kulaklığından asla vazgeçmeyen, rahatına düşkün olan, o yüzden eşofman kombinlerinden asla vazgeçmeyen, yine rahatına düşkün olduğu için sevdiği ve çok rahat olan bir ayakkabısını deli gibi her gün giyen, mesi haliyle bile çok güzel görünen kadınlar. Üçüncüsü okul falan kimin umurunda ya deyip ders saatinden yarım saat sonra uyanan, saç makyaj yaparken kesinlikle YouTube'dan sevdiği influencerların vloglarını izleyen, telefonu genelde rahatsız etme modunda olan, okula sadece arkadaşları için giden, cin topuklu kombininden asla vazgeçmeyen, çantası okul eşyaları dışında her şeyle dolu olan, aşk hayatıyla bütün arkadaş grubunu eğlendiren, mezun olsa da dünyayı gezse diye hayaller kuran, arkadaş grubunda gerçekten çok sevilen kadınlar.